Merhaba arkadaşlar, bugün size fırsat bir villa tanıtacağım. Daire fiyatını arkadaşlar, bunu çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. üç artı bir bitişik nizam bir villa tanıtacağım. Fiyatını hemen söyleyeyim. altı milyon beş yüz bin T L arkadaşlar. Neredeyiz? Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz arkadaşlar. Şehir stadına çok yakın konumdayız. Şu an emsallerinin bir milyon T L altında bir rakama satılık arkadaşlar. Güzel geniş kullanım alanları var. Yani salon büyük, mutfak kullanışlı, odalar geniş. Böyle bahçemiz de ideal arkadaşlar. Yeterli büyüklükte bir bahçemiz de var. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı geniş kullanışlı bir bahçe var. Burada salonun ön tarafında bir veranda alanı var. Burayı seramik yapmışlar. Ya kaba temizliği yapılmamış aslında. Kaba temizliği yapılsa buralar pırıl pırıl olur arkadaşlar. Kullanılan malzeme işçilik güzel. Sıfır bir yapı. Otomatik panjur sistemli. Isı ve ses yalıtımlı. Kamera tesisatları çekilmiş. Her şeyi hazır arkadaşlar. Bu bahçeyi ekip biçebilirsiniz. Meyve ağaçları ekebilirsiniz. Ya da sadece çimlendirme yapabilirsiniz. Şu an burada doğal çim çıkmış. <laughs> Bayağı uzamış. Yani dediğim gibi kullanışlı bir bahçesi de var. Şöyle düşünün. Daire fiyatına üç artı bir müstakil girişli bir yapı alacaksınız. Ayağınız toprağa değecek. Yani hem üstünüzde kimse yok, altınızda kimse yok. Rahat rahat yaşayabileceğiniz bir konut arkadaşlar. Şöyle villamıza giriş yapalım. altı milyon beş yüz bin T L arkadaşlar. Fiyatını değerlendirin. Gerçekten çok çok iyi bir fiyat. Yerler altmışa yüz yirmi seramik, spot aydınlatmalar kullanılmış. Şöyle çelik kapıyı kapatalım. Yani geniş kullanışlı bir salonu var arkadaşlar. Küçük de değil. Mahalle olarak da yani Hisar Mahallesi'nde değiliz. Şu an Efeler Mahallesi'ndeyiz. Bu mahalle zaten değerli bir mahalle. Fiyatı anlamında, bölge anlamında. Artı buranın oturmuşluğu var. Yanınızda hemen normal daireler var. Üst tarafta villalar var. Zincir marketlere çok yakın konumdasınız. yüz yüz elli metre ilerinizde A yüz bir, Şok, BİM tarzı marketler mevcut arkadaşlar. Şehrin içerisindesiniz. Şöyle burada mutfağımızı da bir gösterelim. Mutfağımız da gerçekten güzel. Tezgah, çimson, gri bir tezgah kullanılmış. Yukarıda da gri kuşaklar atılmış. Güzel olmuş. Beyaz bir mutfağımız var. Her şeyin yeri hazır. Buzdolabının, mikrodalganın, fırının, bulaşık makinesinin. Yani mutfakta şunu nereye koyacağım diye düşüneceğiniz bir alan yok. Her şeyin yerini planlamışlar arkadaşlar. Burada yine havalandırma için bir cam bırakılmış lavabonun hemen ön tarafında. Burada bulaşık vesaire yıkarken buhar vesaire koku yapmasın diye. Merdiven altını yine lavabo yani tuvalet olarak değerlendirmişler. Tercih size kalmış arkadaşlar, kullanıp kullanmamak. Merdiven altlarını bu şekilde değerlendiriyorlar. Kiler de yapabilirsiniz. Güzel bir yapı arkadaşlar. Fırsat bir fiyat. Değerlendirin. Profilimde iletişim bilgilerim mevcut. D O F Gayrimenkul Onur Gümüş sıfır beş yüz kırk üç iki yüz elli doksan iki elli bir sıfır beş yüz kırk üç iki yüz elli doksan iki elli bir. İlk yatak odamız arkadaşlar. Oda Gayet büyük arkadaşlar. Her şeyin yeri hazır. Yatağın yerini buraya planlamışlar. Ama isterseniz böyle de bırakabilirsiniz yatağı boylamasına. Televizyon için buraya tesisat bırakılmış. Burayı dolap olarak değerlendirebilirsiniz. Yine spot aydınlatmalar var. Fransız balkon var. Çok güzel de ışık alıyor. Otomatik panjur sistemli. Güzel bir yapı arkadaşlar. Yani bence fiyatı çok çok iyi. Şu an emsallerinin tam bir milyon T L altında. altı milyon beş yüz bin T L arkadaşlar. Daire fiyatına müstakil girişli bir yapı alacaksınız. Şöyle burası da ikinci yatak odamız. Odalar geniş, kullanışlı. Bölgesi çok çok iyi. Ulaşım anlamında bir problem yok. Villalar var buradan itibaren. Alt tarafta daireler var. Konum lokasyon çok çok iyi. Böyle güzel de bir balkonu var bu odaya ait arkadaşlar. Her şeyi düşünmüşler. Sıfır bir yapı alacaksınız. Herhangi bir eksiğimiz yok. Resmi tüm evrakları tamdır arkadaşlar. Krediye uygundur. İsterseniz kredi de kullanabilirsiniz. Kredi faizleri düşmeye başladı. Şöyle burada da bir banyomuz var. Ortak banyomuz. Gördüğünüz gibi burası da geniş, kullanışlı. Şöyle burada geniş bir duş alanı var. Tuvaletin yeri, Hilton lavabonun yeri. Her şey planlanmış arkadaşlar. Her şey çok güzel bir şekilde yerleşmiş. üç artı bir müstakil villa. altı milyon beş yüz bin T L arkadaşlar. Değerlendirin. Kaçırmayın. Böyle yerler her zaman denk gelmiyor. Netice itibariyle sıfır bir yapı yani. Eski bir bina da değil. Herhangi bir tadilat vesaire de yapmayacaksınız. İlk siz oturacaksınız. Burası da ikinci banyomuz. Duş alanı, tuvalet, çamaşır makinesinin yeri, termosifonun yeri. Burada da Hilton lavabomuz hazır. Burası da gayet kullanışlı bir banyo arkadaşlar. Odalar geniş, küçük değil. Bakar mısınız şu odanın büyüklüğüne? Odalar gerçekten büyük arkadaşlar. Yani burada yine yatağınızın yeri, dolabı oraya bırakabilirsiniz. Televizyon için tesisat bırakılmış. Burada pencereniz var, ışık alıyor. Çok güzel bir terasımız var. Terasın pergolesini de yapmışlar. Herhangi bir masrafı yok. Yani isterseniz sadece cam balkonla kapatabilirsiniz ama gerek yok bence. Buraya çıkıp hava alabileceğiniz bir alan netice itibariyle. Yani bu terasın olması güzel arkadaşlar. Burada da zaman geçirir bu odada yaşayan kişi. Burası ana yatak odası olabilir. Alt kattaki orta odayı da yat-, ana yatak odası olarak planlayabilirsiniz. Şu an şu çevrede çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. yedi milyon beş yüz sekiz milyon bandında bu şekilde yapılar. Buranın fiyatı çok çok iyi arkadaşlar. Değerlendirin. Profilimde iletişim bilgileri mevcut. Alıcısına şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah bu villa sizin olur arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.